Arkadaşlar, bugün sizlerle benim küçüklüğümde izlediğim çizgi filmleri izleyeceğiz. İlk baştan şu YouTube Short'tan izleyeceğiz.
Bu caddelerde kimse yok. Dostlarım var hepsi kop.
Ne?
Tanrılar ayıflanıyor sen yoksan.
Hiç geçmiyor.
Tek başına
Kayu'yu biliyorum. Küçüklüğümde Kayu'yu izlerdim.
zaten.
Kuzucuğu da biliyordum. Ve Köstebekgilleri de.
Kimsemiz yok
Arthur'u da biliyorum, Arthur. Scooby-Doo'yu da. Marsupilami'yi de izliyorum. Arkadaşlar. Şimdi de başka şeye geçiyoruz.
Çocukken izlediğimiz çizgi filmler. Eğer bunların birini bile izlediysen beğenip abone olur musun?
Garfield'ı biliyorum. Garfield Show. Hala izliyorum arkadaşlar.
Bırakıp
Ben 10'i de izlerdim.
gitme bir yere. Gidersen
Marsupilami gene.
unutursun. Dilerim
Kaptan Tsubasa'yı da izlerdim Yumurcak TV'de.
öyle olmaz.
Johnny Bravo'yu da çok severim. Samurai Jack de. Ama Samurai Jack hiç sevmiyorum aslında arkadaşlar. Samurai Jack'in dünyanın en sıkıcı bir çizgi filmiymiş arkadaşlar. Müzik sahneleri çıkıyor ya.
Bırakıp
Çocukken
Tamam. Şimdi diğeri geçiyoruz.
Yıllar geçmiş üstümüzden geç kaldık. İşte sırf bu yüzden güzel
Punky'yi ben izlerdim Minika Çocuk'ta.
günler mazide kalmış.
Canım kardeşimi de izlerdim. Keloğlan. Na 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 na. Pırdino'yu da küçükken izlerdim. Bu Pırdino'daki Köstebekgillerin kopyası. Dinozor Treni de izlerdim TRT Çocuk'ta. Çilek Kızı da izlerdim. Öcügüle Böcüğü de. Hayır, bunu biliyorum. Ayı Yogi'yi de biliyorum. Daltonları da. Teletubbies'leri hiç izleyemedim arkadaşlar. Ben hatırlayamadım. Abim hatırlıyor bu arada. Tamam. Şimdi yere geçelim.
Geriye aksın. Zaman geriye aksın.
Barney'i biliyorum arkadaşlar. Eskiden küçükken Minika Çocuk'ta izlerdim. Yo, Yeşil Ova'yı biliyorum. Tiki Tok'u da izlerdim. 5 dakika daha da hatırlıyor. O da Minika Çocuk'tu. Aa, Vot Vot'ları da küçükken izlerdim. Bir iki şey resim falan çiziyordu.
Dong Dong da hatırlardım. Hop, Mimo Can Bey her yerdeydi hatırlardım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki keçi artık hop, Mimo Can değil bu kuzucuk, bu kuzucuk. Gerçek kuzucuk karakteri ya arkadaşlar Hopsu ve Mimo Can çizgi filmde. Kuzucuk kuklası vardı arkadaşlar. Aa, küçükken Sevimli Gezegenler de izlerdim. Abim de öyle. Hayır, bilmiyorum. Pingu'yu da izlerdim. Pingu da eskiden izlerdim. Hediyeci Ejder Dobi'yi de Dibo'yu da izlerdim. Tamam. Şimdi benimki videomda. Aa, dur. Doğru ya. Buna gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonundayız. Arkadaşlar size bir iyi haberim var. Alan Baker'ın yeni videosu geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Alan Baker'ın 30. bölümü geldi. Bu sefer partisiz arkadaşlar. Evet, bunu video izlemek zorundasınız. Şimdi videonun sonundayız. Hadi bay bay.